Evet, birim çember bu videomda anlatmak istiyorum. Çemberden bahsediyorsunuz. Sabit bir noktaya sabit uzaklıktaki noktalar kümesi çember belirtir. Birim çemberin özelliği nedir? Merkezi orijin, yarıçapı bir birim olan çemberdir. O zaman şu mesafe yarıçap olacağı için bir birim. Bakın bu A noktasının koordinatlarını hemen şöyle diyebilir miyim? 1,0. Mesela şu nokta B noktası diyelim, 0,1. Aynı şekilde A üssü derseniz x'e eksi 1, değil mi? Sıfırın solundasınız. Aynı şekilde buraya da B üssü diyelim. 0,-1 olduğunu biliyorsunuz. Şimdi ben burada birim çemberin denklemini yazmak istiyorum. İşte üzerinde herhangi bir nokta aldım ki buna P noktası diyelim. Birinci bileşeni x olsun, ikinci bileşeni y olsun. X ile y arasında nasıl bir ilişki olduğunu ya da bu noktalar kümesinin denklemini veren bir formülize edeceğiz sizinle. Bakın çok da kolay. Merkezimiz orijinde. O ile P'yi birleştirirseniz ne yapıyor? Bu size yarıçapı, yani bir birim. Çünkü yarıçapımız bir birim olacaktı birim çemberde. P noktasından şöyle dikme indiniz. Şurası x kadar. Burası da y kadar. Ben ne öğrendim? Daha doğrusu ne görüyorum şu anda? OHP dik üçgeni görüyorum ve dik üçgende Pisagor biliyorum. Yani x kare artı y karenin 1 olduğunu buluyorum. O halde sonuç çember denklemimiz. Bakın çember üzerindeki noktalar şudur. Nedir? Sıralı ikilidir bir kere. Her bir nokta sıralı ikili biçimindedir. X virgül y'lerden oluşacak. Öyle ki birinci bileşenin karesi ile ikinci bileşenin karesinin toplamı 1 ve X ile Y de reel sayılar olacaktır. Evet, birim çemberimizin denklemini bulmuş olduk. Gelin şimdi biraz alıştırma yapalım sizinle. Evet, örneğimizde bu iki birim çember çizdim. Acaba birim çember midir? A ve B şıkkı diyelim isterseniz. A şıkkı, bu da B şıkkı olsun. Şimdi birim çemberin biz şunu öğrendik biraz önce. Üzerindeki her nokta o denklemi sağlar dedik. Yani A noktası birim çemberimin üzerinde ise apsisinin karesi ve ordinatın karesinin toplamı 1'e eşit olmalı. Gördüğünüz gibi eşit değil. O halde A şıkkı birim çember diyemem. Geldim B şıkkına. Tamam, merkez orijin ama yarıçapı 1 birim olacaktı. Unutmayın. Burada B noktasındaki de apsisi eksi 3 bölü 5'in karesi. Ordinatı ise 4 bölü 5'in karesi. Bu toplam 1 olmalı. Bakalım doğru mu? 9 bölü 25.
16 bölü 25 topladınız 25 bölü 25 yani 1'e eşittir. O halde B şıkkı birim çemberdir diyebilirim. Evet, bu örneğimizde bakın bir A noktası verilmiş ve birim çember üzerinde olduğu söylenmiş. Buna göre B'nin alabileceği değerler soruluyor. Şimdi yine videoyu durdurdunuz. Sizler çözmeye başladınız, unutmayın. Bakın ben şöyle kabaca çizersem 1 bölü 2. Şurada bir yerde şurası 0, burası 1, 1 bölü 2. Apsisi 1 bölü 2 olan kaç tane nokta olacak? Dikkat ediyorsanız 2 tane olduğunu görebildik mi? O halde iki değer bulmalıyım. Gerçekten de çözüme başlarsak birim çember üzerinde ise birim çember denklemi neydi? Apsisinin karesi artı ordinatın karesinin toplamı 1'di. Buradan b kare 1 eksi 1 bölü 4 artık payda eşitlediniz. 3 bölü 4 kare kökünü aldınız. Eksi artı kök 3 bölü 2 buldunuz. O halde şurası eksi kök 3 bölü 2. Burası ise kök 3 bölü 2'dir. Gerçekten de gördüğünüz gibi iki noktayı buluyoruz. Buna lütfen dikkat. Evet, şimdi güzel bir sorumuz yine var. Örneğimizde bakın birim çember ve içinde ABC eşkenar üçgeni çizilmiş. Buna göre C noktasının yani şu nokta apsisi ve ordinatı isteniyor. Koordinatlarını bulunuz demiş. Ne yaptık? Videoyu durdurduk ve sizler çözmeye başladınız. Hemen ben de şu şekilde uygulamak istiyorum. C noktasının koordinatları. Yani şu dikmeler zaten burası dik, değil mi? Apsis ve ordinatı bu şekilde bulacağız. Şimdi ben şöyle bir şey yapsam. Biliyorum ki burası merkezde ve birim çember olduğu için bu yarıçap bir birim kadardır. Eşkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortaydır ve aynı zamanda kenarortay. 30, şurası 60 zaten. Şöyle C ile O'yu birleştirirsem o da yarıçaptı, yani bir birim. İkizkenar üçgende ne yapabiliyorum? Taban açıların eşit olduğunu. 30 30. Bakın şöyle çok rahatlıkla buraya kadar geldik. O zaman soruyu herhalde çözdük diye düşünüyorum. Şurası hipotenüsü 1 olan 30 60 özel üçgen. 30'un karşısındaki dik kenar hipotenüsün yarısı, bu uzunlukta yarısının kök 3 katı. Şimdi bu durumda ben ne buldum? C noktasının hem apsisini hem de aslında ordinatını buldum. Uzunluk şu uzunlukla aynı. Uzunluk biliyorsunuz negatif olamaz ama siz koordinat yazıyorsunuz, sıfırın solundasınız. O halde apsis ne olmak zorunda? Eksi kök 3 bölü 2. Şimdi gelin ordinatı bulalım. Şu mesafe ordinatınız olacaktır. O da 1 bölü 2. Yani uzunluk 1 bölü 2, buranın koordinatı eksi 1 bölü 2'dir. O halde ordinatımız eksi 1 bölü 2. İşte C noktasının koordinatlarını bu şekilde bulmuş olduk.
Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Burada bitirelim.